Arkadaşlar merhaba. Ee, bu dersimizde e, Tonguç Akademi e, denemesinin e, İnkılap tarihi sorularını çözeceğiz sizlerle beraber. Birinci sorudan başlayalım. E, aşağıda Birinci Dünya Savaşı öncesinde Osmanlı İdaresi'nde etkili olan İttihat ve Terakki Partisi'nin Birinci Dünya Savaşı'na girmek istemesinde etkili olan nedenler verilmiş. Şimdi verilen nedenleri incelediğimizdeki bakalım ne var? Hangi amaçlar doğrultusunda hareket ediliyor bu süreçte? Almanya'nın yanında savaşa girilirse kazanan tarafta yer almanın avantajlarından yararlanabileceğimiz e, ifade ediliyor. Balkan Savaşları'nda kaybedilen yerlerin geri alınabileceği, Almanya'nın yanında yer alınması e, durumunda e, siyasi yalnızlıktan kurtulabilme ihtimali, yani kendimize bir müttefik e, bulma ihtimali değerlendiriliyor. Orta Asya Türklerini tek bir çatı altında toplayabilme ve kapitülasyonlardan, dış borçlardan, yani ekonomik olarak bizi kısıtlayan e, uygulamalardan kurtulabileceğimiz düşünülüyor, hedefleniyor. Şimdi Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'na girmek istemesinde bu verilen durumlardan, bu yargılardan hangilerinin etkili olduğu söylenebilir diyor. E, baktığımızda burada şu kısımda Osmanlı Devleti'nin siyasi yalnızlıktan kurtulmak istediğini, Orta Asya'daki e, Türklerin tek bir çatı altında toplanması anlayışından Turancılık ideali e, doğrultusunda hareket etmek yargısını, e, kapitülasyonlardan ve dış borçlardan kurtulabilme ihtimalini de ekonomik bağımsızlığı sağlamak hedefleriyle bağdaştırabiliriz. E, fakat Osmanlı Devleti'nin e, hani gücü de, askeri ve siyasi gücü de buna uygun değil. Anlayışı da, devlet anlayışı da buna uygun değildir zaten. Yayılmacı bir dış, dış siyaset takip etmek gibi bir hedefi, amacı yoktur. Bu doğrultuda bir, iki ve üçüncü yargıları alıyoruz. Yani cevabımız Bursa diyoruz. Evet, ikinci soruya bakalım. Milli mücadele dönemine ait bu metinden hareketle aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Erzurum ve Sivas kongreleri dışında bölgesel olarak Balıkesir Harekat, Balıkesir Harekatı Milliye Kongresi, Alaşehir Harekatı Milliye ve Reddi İlhak Büyük Kongresi, Nazilli Kongresi, Lüleburgaz ve Edirne Kongreleri, Denizli Ulusal Kurulu ve Pozantı Kongresi yapılmıştır. Bu kongrelerde gerek Kuvayi Milliye'nin desteklenmesi, gerekse vatanın bağımsızlığının sağlanması yolunda önemli çalışmalar yapılmıştır. E, paragrafa göre aşağıdaki yorumlardan hangisini e, yapamayız şeklinde bir e, soru var. Burada e, bağımsızlığı korumaya yönelik, yani özgürlüğü e, kazanmaya yönelik, yani vatanın bağımsızlığının sağlanması yolunda adımlar var. A şıkkına ulaşırız. B şıkkında bölgesel ve ulusal nitelikli toplantılar düzenlenmiş. Evet, Erzurum ve Sivas kongre, kongreleri Her ne kadar Erzurum toplanış amacı açısından bölgesel olsa da aldığı kararlar açısından ulusaldır. Sivas Kongresi de yine ulusal hükümlere e, sahiptir. E, Balıkesir Kongresi, Alaşehir Kongresi, Nazilli Kongresi bölgesel kongrelerdir. Yani B şıkkına da bölgesel ve ulusal nitelikli toplantıların yapıldığına da gidebiliriz. Yerel direniş hareketlerine e, önem verildiği ifadesinde yine buradan e, söyleyebiliriz. Çünkü bu e, bölgesel kongreler yerel çalışmalardır. Yani bölge, o bölgeyi ilgilendiren, o alanla e, kısıtlı olan e, çalışmaları ifade etmektedir. D şıkkına baktığımızda ise topyekün direniş çalışmalarına ağırlık verildi. Yani cemiyetlerin, bu verilen cemiyetlerin e, genelinin topyekün hep birlikte bir mücadele hareketini benimsediği söylenemez. Bölgesel hareket eden Kuvayi Milliye Birliklerinin desteklenmesi özellikle savunuluyor. Topyekün bir bütün halde hareket edildiği e, tekrar ediyorum ifade edilemez. O yüzden cevabımız Denizli diyoruz. Üçüncü soruda bir parça <clears throat> bir metin verilmiş bize. Burada altı çizili ifade eden hareketle aşağıdakilerden hangisinden ödün verilmeyeceği söylenebilir. E, paragrafı e, okuduğumuzda devamında özellikle şu kısımda e, soru kendini gösteriyor. E, burada e, zincir kabul etmeyen bu ulus ifadesi kullanıyor, kullanılıyor arkadaşlar. Yani hiçbir şekilde esirliği, e, köleliği başka bir devlet tarafından idareyi, idare edilmeyi uygun görmeyen bir anlayış. Yani burada milli bağımsızlıktan hiçbir şekilde taviz verilmeyeceği, ödün verilmeyeceği net bir şekilde ifade edilmiş diyoruz. Dördüncü soruda Mustafa Kemal'in mevcut kurtuluş mücadelesinde etkin olduğu bazı savaşlar verilmiş. Kütahya Eskişehir Savaşları'ndaki sorun, Mustafa Kemal'in çözümü, yine aynı şekilde Sakarya Savaşı'nda yaşanmış olan sorunlar, problemler ve bunların çözülmesine yönelik atılan adımlardan bahsedilmiş. Burada verilen bilgiler doğrultusunda Atatürk'ün kişilik özelliklerinden hangilerine ulaşılabilir demiş. Gördüğümüz üzere askeri yeteneklilik zaten ön planda ve liderlik, yani kalabalıklara zor durumda olduğumuz dönemde halkı ve askeri birlikleri yönlendirebilme kabiliyetine sahip olduğunu görüyoruz Mustafa Kemal'in. O yüzden burada askeri yetenekliliğini ve liderliğini alıyoruz. Çok yönlülük farklı alanlarda bir kişinin farklı alanlarda edebiyat, e, matematik, coğrafya, siyaset, askerlik gibi alanlarda etkin olması demektir. Diğer ifadesiyle çok cephelilik. E, yani buna ulaşamayız yukarıdan. İnkılapçılık da yine e, yenilikçiliği, modernliği anlatıyor. Yani Mustafa Kemal modernliği savunuyor. Muasır medeniyetler seviyesine e, çıkarılması için halkın özellikle e, etkili olması konusunda sorumluluk üstlenecek ama bu dönemde değil. Yani Kurtuluş Mücadelesi döneminde inkılapçılık fikri e, bahsedilmiyor, aktarılmıyor. Sadece e, bir ve üçü alıyoruz. Cevabımız Adana diyoruz arkadaşlar.
Evet, burada beşinci soruda e, metinde geçen kesin zafer ifadesiyle ilgili aşağıdakilerden hangisinin kastedildiği söylenebilir diyor. Bakalım. Mustafa Kemal'in birinci İnönü Zaferi üzerine Batı Cephesi Komutanı Albay İsmet Bey'e gönderdiği bir telgraf var. Bir, e, İnönü Meydan Savaşı'nda Batı Cephesi kıtalarının üstün komutanınız altında kazandıkları kesin galibiyet nedeniyle size ve kahraman ordunuzun bütün komutanlarıyla subay ve erlerini Büyük Millet Meclisi'nin kalpten tebriklerini takdim ve başarının kutsal topraklarımızı düşman istilasından toptan kurtaracak olan kesin zaferi e, hayırlı bir başlangıç olmasını Allah'tan diler ve bu tebriklerin bütün Batı e, ordusu er ve subaylarına ulaştırılmasını rica ederim. Yani burada kesin zaferden kasıt e, Anadolu'daki işgalin tamamen sona erdirilmesi, yani işgal kuvvetlerinin, işgalci güçlerin Anadolu'dan çıkarılması diyoruz. Cevabımız Ceyhan olur. Evet, altıncı soruya bakalım. Ee, burada Türkçülük akımının tam olarak uygulanamamasında ve başarıya ulaşamamasında aşağıdakilerden hangisinin etkili olduğu söylenebilir. Şimdi Türkçülük akımını e, biliyoruz diye düşünüyorum. Yani paragrafta bunu detaylandırıyor. Bakalım. Ziya Gökalp, Yusuf Akçura, Gaspıralı İsmail ve Mehmet Emin Yurdakul gibi aydınların e, savunduğu Türkçülük fikir akımına göre Osmanlı Devleti dini, dili, soyu ve ülküsü bir olan topluma e, dayanarak ayakta kalabilirdi. Bu fikir akımı Osmanlı yönetimi altında yaşayan, özellikle belirtelim, Türklere milli bilinç kazandırmayı amaçlamıştır diyoruz. Şimdi Türkçülük akımı neden başarılı olamamıştır? Neden sonuca gidilememiştir? Çünkü çocuklar e, burada Osmanlı sınırlarını değerlendirdiğimizde, topraklarını değerlendirdiğimizde sadece Türkler yok. Farklı ırktan, farklı kökenden, farklı inançtan insanlar var. E, bunları da tek bir inanca, tek bir e, anlayışa yönlendirmemiz söz konusu değil. Yani Osmanlı Devleti'nin çok uluslu bir yapıya sahip olması e, Türkçülük akımının e, başarılı olamamasına neden olmuştur diyoruz. Yani cevabımız altıncı soruda Bursa. Yedinci soruda milli mücadele dönemiyle ilgili bu metinden aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yapılamaz diyor. Soru köküne yine dikkat etmenizi rica ediyorum. Konya'da milli mücadeleyi destekleyen Öğüt Gazetesi'nin bölgedeki etkili faaliyetinden rahatsız olan İtalyan İşgal Kuvvetleri Komutanlığı bu gazeteyi yirmi altı Ocak bin dokuz yüz yirmi tarihinde kapatmıştır. Ama bu gazeteyi çıkaranlar mücadelelerinden dönmemiş, Konya'da yirmi sekiz Ocak bin dokuz yüz yirmi günü büyük bir protesto mitingi düzenlemişlerdir. Konya Müdafaa Hukuk Cemiyeti Başkanı Sivaslı Ali Kemal Bey, bugün öğütü kapamışlarsa yarın bir başka öğüt çıkacak. Bizi hak ve hakikat yolunda asla ve asla susturamayacaklardır diye haykırmıştır. Nitekim daha sonra öğütün yerine Nasihat adlı gazete çıkarılmıştır diyor. Şimdi bu e, paragraftan hareketle hangi yorum yapılamaz? A'da işgal güçleri halkın haklı sesini susturmak istemiştir. Evet, İtalyanların politikası bu yönde olmuştur. B. Ülke bütünlüğü ve bağımsızlığı tehlikededir. Doğru. C. İşgallere karşı tek elden etkili bir direniş yapılmaktadır.
Yani bunu bekletelim. D. İşgallere karşı kararlı bir tutum sergilenmektedir. Evet, daha önce kapatılan gazetenin yerine farklı bir isimle yine milli mücadeleyi destekleyen bir gazete çıkarılmış. A, B, D şıklarına ulaşıyoruz. Fakat C'de işgallere karşı tek elden, yani birlikte bütün halde e, bir direniş e, yapılmaktadır ifadesi e, hani söz konusu değildir. Yani yukarıdaki bilgilerden hareketle söz konusu değildir. E, hatırl- hatırlarsınız e, Anadolu'daki cemiyetler, direniş, mücadele e, Sivas Kongresi sonrasında e, sistemli hale getirilmiştir. E, o yüzden burada çıkarımda bulunamayacağımız kısım Ceyhan olarak verilir. Sekizinci soruda e, tabloda özellikleri verilen cemiyetlerle ilgili hangisi söylenemez diyor. E, burada milli varlığa düşman cemiyetlerden bahsedilmiş. E, diğer ifadesiyle Türkler tarafından kurulmuş cemiyetler, yani milli mücadeleye e, karşı hareket eden, e, milli bilinçten yoksun Türkler tarafından kurulmuş cemiyetler ve onların özellikleri ifade edilmiş. E, bu bilgiler doğrultusunda hangisi söylenemez? Bazı cemiyetler kurtuluşu başka devletlerin güdümüne girmekte bulmuşlardır. Evet. Mesela Wilson Prensipleri Cemiyeti ile İngiliz Muhipleri Cemiyeti e, İngiltere ve Amerika'nın mandasını savunmuşlardır. Buna ulaşırız. B'ye baktığımızda itilaf devletlerinden yardım ve destek alan cemiyetler vardır. Evet, Kürt Teali Cemiyeti örnek verelim. Doğuda bir Kürt devleti kurmak hedefi doğrultusunda kurulmuş olan bu cemiyet İngilizlerin desteğiyle kurulmuş. C. Tam bağımsızlığın sağlanacağına inanmamışlardır. Evet, genel olarak yani onlardaki algı, e, Türk, bu, hani dedim ya az önce, milli varlığa düşman cemiyetler aynı zamanda Türkler tarafından kurulmuş zararlı cemiyetlerdir. Ülkenin işgalden kurtarılacağına, e, bağımsız yapıya tekrar kavuşulacağına inanmıyorlar. E, bu doğrultuda bağımsızlıktan yoksun, milli bilinçten yoksun faaliyetlerde bulunacaklar. C'ye de ulaşırız. Fakat D şıkkında mevcut yönetim yerine yeni bir rejimin gerekliliğini savunan cemiyetler vardır. Yani e, yönetimsel olarak burada e, idareyi değiştirme amaçlı, e, yani devleti yönetme sistemini e, değiştirme amaçlı bir politikadan bahsedilmemiş. O yüzden cevabımız Denizli olarak alınmaktadır. Dokuzuncu soruda e, milli mücadele döneminde Batı cephesinde yaşanan Eskişehir-Kütahya muharebeleri ile alakalı bir soru var. E, bir harita üzerinden bir e, yorumlamamız istenen e, bir soru. Yukarıda verilen Eskişehir-Kütahya muharebeleri krokisine bakılarak verilen bilgilerden hangilerine ulaşılabilir? Savaşın taraflarının kim olduğunu görebiliyor muyuz? Evet. Türk ve Yunan kuvvetleri karşılıklı savaşan güçler. İki, savaşın nerede ve ne zaman yapıldığı. Evet, Eskişehir-Kütahya bölgesinde. Araziyi zaten coğrafyayı görüyoruz. Tarihi de burada verilmiş.
Üçüncü kısımda savaşta hangi tarafın üstün olduğu? Hayır. Savaşın gidişatıyla ya da sonucuyla ilgili bir bilgi paylaşılmamış. Dört, savaş stratejilerinin neler olduğu. E, teknik anlamda e, takip edilen strateji ifade edilmemiş. E, o yüzden bir ve ikinci yargılara, yani e, dokuzuncu soruda Adana şıkkına gidiyoruz arkadaşlar. Evet, son soruya geldiğimizde e, burada Güney Cephesi ile ilgili bir e, anlatı var. Milli mücadelenin timsali. E, Sütçü İmam hakkında ve e, o dönem yaşanmış Sütçü İmam olayı ile ilgili bir bilgi verilmiş. E, hani detaya baktığımızda e, Güney Cephesi'nde e, Maraş'ta Sütçü İmam liderliğinde bir mücadele başlatıldı e, ifade ediliyor. E, burada Fransız işgaline karşı e, mücadele ederken aynı zamanda Ermenilerle de uğraşıyoruz arkadaşlar. Daha önce Lübnan, Suriye bölgesine göç ettirilmiş olan Ermeniler Fransızlar tarafından bölgeye getirilmiş. E, ki sebepleriyle, sonuçlarıyla büyük oranda bilgi verilen bir paragraf. Şimdi görselde verilenlere göre e, aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz diyor. Şimdi A şıkkına baktığımızda Maraş hem İngilizler hem de Fransızlar tarafından işgal edilmiştir. Evet, e, Maraş önce İngilizler tarafından daha sonra ise Fransızlar tarafından işgal edilmiştir şeklinde şuradan bilgiye ulaşabiliyoruz. A'yı alıyoruz. B'ye bakalım. İşgallere karşı milliyetçi ve özgürlükçü bir tavır takınılmıştır. Evet, e, halk silahlarını kuşanmış, gerek Ermenilere karşı gerek Fransızlara karşı e, ellerinden geldiğince mücadele etmişlerdir. B'ye de ulaşırız. D'ye baktığımızda Fransızlar işgal girişiminde Ermenileri kullanmışlardır. Evet, Fransızlar e, Ermenileri de yanlarına alarak gösteriler ve taşkınlıklar yapmaya e, başladılar diyoruz. Zaten burada e, Fransız askeri kuvvetleri içerisinde askeri e, Ermenilerin de Fransız üniforması giymiş olan Ermenilerin de bulunduğunu görmekteyiz. O yüzden D'ye de ulaşırız fakat Büyük Millet Meclisi'nin müdahalesiyle ya da Büyük Millet Meclisi'nin buradaki mücadeleyi örgütlemesiyle alakalı bir bilgi verilmemiştir. Şu doğrudur. Hani Büyük Millet Meclisi e, güneyde Antep, Urfa, Maraş cephesinde e, merkezden kuvvet, yani as subay takviyesinde bulunmuştur. Yani, e, yani yapısal olarak e, kalabalık bir askeri birlik gönderemedi tabii ki. Sadece e, bazı subayları, e, Kılıç Ali Bey gibi, e, Teğmen Şahin Bey gibi, Ali Saip Ursavaş gibi, Yüzbaşı Ali Saip Ursavaş gibi komutanları bölgeye göndermişler, göndermiştir ama paragrafta verilen bilgide burada e, Büyük Millet Meclisi'nin e, mücadeleyi örgütlediğine dair bir bilgi bizimle paylaşılmamıştır. O yüzden cevabımız Ceyhan diyoruz. E, İnkılap tarihi kısmını bitiriyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.